Dönüş Allah'adır. Övgü Allah içindir. Evet. Hak geldi. Artık batıl dağılmaya, yok olmaya biiznillah ile mahkumdur. Gözetin. Evet. Bütün neredeyse dünyanın birçok yerinde Hristiyan, Yahudi, Müslüman ve birçok topluluklarca beklenen kişi aynı kişi. Ve alemlerin Rabbi inananlara rahmet, müjde, yol gösterici, nur olması için katından desteğine, rahmetini bahşetmiştir. Bunun kadrini bilelim. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana inanın, tabi olun ki Allah da sizi sevsin, size günahlarınızı mağfiret etsin, sizi altlarından nehirler akan, içinde ebedi kalacağınız cennetlere koysun, kötülüklerinizi örtsün. Ama karşı gelecek olursanız kendinize yazık etmiş, bütün amellerinizi boşa çıkarmış olursunuz. Çünkü bu Allah'ın ayetine karşı gelmektir, Allah'ın buyruğuna karşı gelmektir. Bunu bütün sunduğum Allah'ın izniyle delilleri, söylemleri, videoları, yazıları kurcalayın. Allah'ın izniyle kitap ile Kur'an'ı açıklayan, Allah'ın izniyle birçok ihtilafları bitiren söz ile, ikililerden yedi ile biz beraber inşallah Rabbimiz lütfetmiştir. Gözetin, gözleyin, düşünelim. Hemen inkara sapıp kendimize yazık etmeyelim. Şüphesiz alemlerin Rabbi olan Allah dilediğini dilediği zaman yapar. Övgü sadece onun içindir. Yakında size birçok deliller sunacağım. Bunun içerisinde Muhammed, sizin erkeklerinizin hiçbirinizin babası olmadı, olmuş değildir. Bakın, olmak ve olumsuz olmamak, yani olmanın olumsuz hali önüne olumsuzlaştıran kelimeyle beraber verilmiş. Yani orada o Muhammed sizin erkeklerinizin hiçbirinizin babası değildir'i olmayı unutuyorlar. Olmuş olmak, olmamıştır. Olmayı olarak almak doğru olurdu ve ehad, hiçbir, asla, asla. Ve şurada bir yorum getiriyorlar. Bu Zeyd konusuna alakadar eder. Hayır, o Zeyd konusunu alakadar etmez. Erkekler deyince bizim Türkçe'de de bilindiği üzere benim işte kaç, 3 Erkek iki kız çocuğum var dediğinde hayır onlar büyümemişler, belli bilmem 30-40 yaşlarına gelmemişler, sen onlara erkek diyemezsin diyebilir misin? Aynı mantık. Burada işte Zeyd üzerinden Allah bunu perdelemiş. Bütün işi hikmetle yapan Allah. İnsanlar da bunu bu şekilde evrilmişler, çevirmişler. Böyle bir inanç geliştirmişler ama bir kalıp, bir ezberden başkası değil. Bunun Allah daha insanı oluşum aşamasında kullandığı rical kelimesinin hani bahçe sahipleri, Kehf suresinde geçen bahçe sahiplerinde o kişi böbürleniyor. Ben diyor senden malca ve evlatça daha çoğum diyor. İşte Allah'a kıyametin kopacağını sanmıyorum. Faraza oraya gitsem bile Allah'ın katından benim için daha hayırlı şeyler bulurum diyor. O da diyor sen Rabbini mi inkar ediyorsun? Seni yokken var eden, sonra bir damla suyla yaratan, sonra seni rical olarak düzenleyeni mi inkar ediyorsun? Seva edeni mi inkar ediyorsun? Düzenleme kısmındaki dişilikle erkekliğin, kadınla adamın, erkeğin belli olduğu yerden başladığını orada söylüyor. Yani bu devasa bir delildir düşünenler için. İnşallah ki dediğim gibi birçok delillerden en önemlilerden bir tanesi bu. Çünkü oradaki sır perdelesi tamamen açılmış oluyor ve esasında Kur'an'a son nebi olarak bilinen, artık bir daha gelmeyecektir denilen ayetin kendisi aslında gelen nebiyi müjdeliyor biiznillah ile. İşte Allah'ın kudreti, işte Allah'ın hikmeti, işte Allah'ın her şey kuşatması, geleceği geçmişi bilmesi ve gerçekten dilediğin dışında hiç kimsenin ilminden bir gram dahi alamayacak olmasına apaçık delillerden bir tanesi. Düşünebiliyor musunuz? Yani bu milyonlarca insan ne kitaplar, binlerce sayfalar yazdı ama bunu Allah perdelemek istedi ve bu perdelendi. Ta ne zamana kadar? Elbette ki muhatabı gelene kadar. Övgü Allah içindir.